Ak Zambak Yeşerirken. Sevinçler vardır, güneşin yüzünü gösterdiği anlardaki gibi parlak. Sevinçler vardır, yürek çırpınışlarına dokunan ak köpüklü dalgalar kadar yumuşak. Tatlı bir sıcaklık sarar insanı, sevdiğinin gül yüzüne bakıp sevginin gerçek tadına varınca. Sevgilinin gözlerindeki pırıltı ak bir zambağın yaprağına damlayınca şair yüreğinin kalemine söz geçiremez. Artık mısralar bendini yıkan bir sel gibi dökülür ak zambaktan ak sayfanın üzerine. İşte sevgili Faruk da bu kitabında yüreğinden taşan mısraları bizlerin duygu dünyasına iletmeye çalışmış. Kibarlığına, beyefendiliğine, saygı ve sevgisine her zaman değer verdiğim şair kardeşimin mısralarından yansıyan mana dünyasındaki değerleri de tanıyabildiğim için son derece mutluyum. Bütün güzelliklerin onun olmasını diliyorum. Dediler zamanla hep azalırmış sevgiler, olsun bana seninle geçen yıllarım yeter diyen şair İlter Yeşilay. Sevdiceğime, sevgi çiçeğime. Yaşamak mı dersin? Yaşamaksa işte o sensin. Ben seninle var oldum, sen her an yüreğimin sahillerinde gezersin. Senden başka kim varsa hayatımda, yokluğun ta kendisidir. Varlık seninle hayat bulur bende. Senin ellerinden içtiğim her iksir zehir olsa da varım. Başkalarının sunduğu gül şerbeti bile zehir zemberekten acı gelir bana. Sen nasıl bir sevgilisin ki bana göre en güzeli de olsa hayallerin, uzandığında bana ellerin, gölge etse bunu bile ihanet sayarsın. Bir yoksun, bir varsın, yokluğun karabasan gibi, gölgesi düşse üstüme korkarım. Varlığın hayallerimin en temiz yüzü, çünkü sen yüreğimin toroslarındaki karsın. Dünya nimetlerini birer birer unutursun da benim adım geçince gözlerin dolar. Tıpkı yolcu ederken seni, Fırat'ın vagonundan bakarken geri dolan gözlerin gibi. Ne de zormuş be sevdiceğim, yüreğini bir trene bindirip de öylece kala kalmak. Serde erkeklik var ya, senin gözlerin dolup süzülse de yaşlar, ben ağlayamam ya.